Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma destek olmak için abone olmayı, abone olduktan sonra zil butonuna basmayı unutmayın.
Harshad Arora ve Preetika Rao fan sorularını cevaplıyor. Benimsin Beintehaa'da Zein Osman Abdullah ve Aaliya karakterini canlandıran Harshad Arora ve Preetika Rao fanlarından gelen soruları cevapladı. İkiniz de Benimsin setinde en komik ne yaşadınız? Preetika şöyle diyor: Zein'e tokat attığım sahne çok komikti ve ona sol elimle tokat attım. Harshad ise birçok komik olay yaşadım dedi. Zein gibi bir eşiniz olmasını ister miydiniz? Zein çok gösterişli bir adam. Ben öyle biriyle yapabilir miydim bilmiyorum. Onunla anlaşamazdım diye düşünüyorum. Ben daha akıllı, hayatta dizginlenmiş birini isterdim. Yani kendi kopyamı isterdim. Karşımdaki kişi için ilişkiler sıradan olmamalı. İlişkilere önem veren biri olmalı. Beintehaa dizisinin çekimleri devam ederken yüzünü kızartan bir iltifat aldın mı? Preetika şöyle diyor: Evet, insanlar bana Müslüman Barbie bebek diyor. Ben de bu iltifatı hak edecek kadar sevimliyim değil mi? Aslında asıl mesele benim oyunculuğum. Özellikle kızları olan insanlar beni gerçekten sevdiklerini söylemişler. Ben işimden gerçekten zevk alıyorum, severek yapıyorum. Kimi hayranım benimle buluşmak istiyor, kimisi ise evlenmek istiyor. Hayranlarının size hangi isimle seslenmesi sizi mutlu eder? Dizimi izleyen ve beni tanıyan insanların bana nasıl seslendiğine takılmıyorum. Onlar bana Zein de dese, Harshad da dese benim hoşuma gidiyor. Ünlü birisiniz. Şöhret kendinizi nasıl hissettiriyor? Harshad Arora şöyle diyor: Ünlü olmadan önce sıradan bir spor salonuna gidip insanlar ile iç içe olmayı severdim. Ama şöhretin bir bedeli var. Tanınan biri olduğunuz için bir mahremiyetiniz ya da kişisel yaşamınız olmuyor. Arkadaşlarımla dışarıya çıkmayalı çok uzun zaman oldu. Onlarla vakit geçirme durumumu feda etmek zorunda kalıyorum. Çünkü kelimenin tam anlamıyla her gün çalışıyorum. Ama önemli olan bir şey var. Günün sonunda çalışmalarım sayesinde insanlar beni seviyor. İşte önemli olan bu.
Preetika Rao ise şöyle diyor. Şöhret benim için her şeyi ifade ediyor. İnsanların sevgisini hissediyorum. Dışarıya çıktığımda insanlar bana gelip beni oyunculuğumdan dolayı takdir ediyor. Benimle fotoğraf çekmek istiyorlar, yani size yoğun bir sevgiyle geliyorlar. Bu çok güzel. 5 yıl sonra kendinizi nerede görüyorsunuz? Harshad Arora şöyle diyor. Muhtemelen bir dizide ya da filmde rol alıyor olurdum. Çünkü gelecek ile ilgili planım oyunculuğa sadık kalmak. En zor sahneniz neydi? Preetika şöyle diyor. Televizyon için yaptığımız her şey yeterince zorlu. Bu konuda bana güvenin. Çünkü çekim yapıyorsunuz. Harshad Arora şöyle diyor. Çekimin uzun sürmesi zaten beni zorlayan şey. Ayrıca mezarlık sahnesini oldukça zor buldum. Hangi tarz sahneleri tercih edersiniz? Aksiyon, komedi, duygusal. Preetika komedi sahnelerini tercih edeceğini söylüyor. Harshad Arora ise komedi değil de duygusal sahneleri seviyorum. Aslında böyle yaramaz ve çekiciliğin bir arada olduğu bir karakter tam da bana göre. İkinizin kimyasının bu kadar tutmasında asıl sebep nedir? Harshad şöyle diyor. Bilmiyorum, sadece kimyamız tuttu. Biliyorsunuz, dizi çekimlerinde her şey yardımcı oyunculara ve konfor seviyenize bağlı. Ve neyse ki iyi yazarlara ve yönetmenlere sahip olduğumuz için kutsanmış durumdayız. Preetika diyor ki, oyuncuların kimyasının tutması için gerçekten çok uğraşmalarına gerek yok. Sadece çerçeveye yani kadroya baksınlar. O kimyanın kıvılcımlarını illaki hissederler. Benim en iyi olduğum sahne romantik sahneler. Birkaç projedeki oyuncularla kimyamız tutmamıştı. Ama diziyi ya da filmi izlediğinizde birbirine delice aşık iki insan görürsünüz. Beintehaa, Benimsin'deki kimyanıza 10 üzerinden kaç verirsiniz? İki oyuncu da kimyalarına 10 üzerinden 10 veriyor. Peki siz Zein ve Aaliya çiftinin uyumuna, yani kimyasına kaç verirdiniz? Yorum kısmına düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Çekim yaparken yaşadığınız unutulmaz bir anınız var mı? Harshad diyor ki, pek çok anım var ama dizide karakterlerden birinin ölmesi ve hepimizin ağlaması oldukça duygusal bir gündü. Artık aile gibi olmuştuk. 6 ay birlikte çalıştık. Yürek burkan bir durumdu.
Yardımcı oyuncularda beğendiğiniz, takdir ettiğiniz şeyler neler? Preetika şöyle diyor, sanırım çok dakikler. Sete hep zamanında geliyorlar.